Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün Shrek Sonsuza Dek Mutlu filminde Çizmeli Kedi'nin neden emekliye ayrıldığını sizlere anlatacağım.
Dalga geçiyor olmalısın.
Ancak başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili içerikler yapıyorum. O yüzden bir kanala göz atıp hatta isterseniz abone olmayı unutmayın. Rumpelstiltskin Shrek'in doğumunu silince bizim cesur ve korkusuz kahramanımız bir anda şişman ve tembel bir ev kedisine dönüştü.
Cesaretin varsa besle beni. Kedi, sana ne oldu ya?
Açıkçası bu olayın neden yaşandığı yıllardır bir gizemde ama Son Dileği izledikten sonra çizmeli kedinin neden koca tüylü bir kediye dönüştüğünü nihayet anlıyoruz. Kahramanımız şapkasını ve çizmelerini ölüm korkusu yüzünden bıraktı.
Sen ödül avcısı değilsin. Yoksa sen...
Efsane olmadan yaşamak istemediği için Shrek'siz bir dünyada yalan söylemeye gerek yok, çizmeli kedinin yaşamının çoğu ya da en azından genç kısmı normal zaman çizelgesinde gördüğümüz gibi gelişirdi. Yetim olmaktan tutun da efsane olmaya ve ölümsüz olduğunu hissetmeye kadar her şey Shrek olmadan da yaşanırdı.
Aa, baksana şuna, hırıldıyor.
Ah, ne kadar da sevimli.
Hadi yapma eşek.
Bu durumun aynısı tanışmadığı dünyada da geçerli. Çünkü çizmeli kedi Shrek'le hiç tanışmadığı bir dünyada kendi hayatlarının çoğunu yine tüketmeye devam edecekti. Kesin olarak biliyoruz ki çizmeli kedi karma karışık zaman çizelgesinde Gingy ile hiç tanışmadı. Çünkü kurabiye adam ile tanıştığı zaman onu hiçbir pişmanlık duymadan bir bütün olarak yedi.
Koş, koş, koş. Ne kadar hızlı koşarsan koş, beni yakalayamazsın. Ben tarçınlı kurabiyeyim. Sen canavarsın.
Çizmeli kedi Gingy'yi tanımadığında onunla pasta yaparken hayata yenik düşmezdi. Ve Shrek'in masal arkadaşlarının geri kalanıyla asla tanışmamış olurdu. Çizmeli kedinin gerçek aşkı yumuşak patiler Kitty uzun yıllar boyunca çizmeli kedinin asıl aşkının kendisi olduğunu biliyordu. Bunun dışında genel zaman çizelgesinde kedi, Shrek ve eşeğin tüm aile bireyiyle yakın arkadaş olduktan sonra bile dünya çapına partiler yapmaya devam etmek zorunda hissetti. Çünkü bildiğiniz gibi her zaman yaşamını eğlenceli ve deli dolu yaşardı. Ya da daha doğrusu çizmeli kedinin dokuz yaşamının çoğunda onu hayatından ve tehlikeden uzak tutacak hiçbir şey yok gibiydi. Onu efsanevi yaşamından vazgeçmeye zorlayan tek şey ise son hayatına geldiğinde ve ölümle yüzleşmek zorunda kaldığında gerçekleşti.
<laughs> Biliyor musun? Kedici biri değilim. Hele şu dokuz can olayı bana öyle saçma geliyor ki.
Son Dilek filminde çizmeli kedi ölümle burun buruna gelince çizmeli kedi olarak yaşamını bırakmaya çalıştı. Kılıcını bıraktı, kıyafetini çıkardı ve tüm bunları gömdü. Ardından Mama Luna'nın kedi sığınağına saklandı. Bence Shrek'in hiç var olmadığı zaman çizelgesinde de benzer olaylar yaşanırdı. Mama Luna'nın mekanı emekli bir kahraman için kesinlikle uygun değildi. Moral bozucu, iğrenç ve tam anlamıyla depresif bir yerde. Yani emeklilik cenneti değil de tam bir kedisel cehennem.
Ah, sakin ol. Yemek yiyoruz burada. Yani miyav.
Bildiğiniz gibi çizmeli kedi daha fazla can için adeta çıldırıyordu. Ama belki de başka bir sahibi olsaydı çizmeli kedi emekli hayatının tadını çıkarabilirdi ve ölümden kaçmak için bir dilek aramazdı. Ki bu da Shrek Sonsuza Dek Mutlu filminde bizlere gösteriliyor.
Ama kılıcımı bırakmak hayatımda verdiğim en iyi karardı. İstediğim kadar süt içip fare kovalayabiliyorum. Aman sonra kovalarım. Ah kedi, ben sana ne yaptım? Yumuşamışsın. Çünkü günde iki kez taranıyorum.
Aynı şekilde çizmeli kedi emekli oldu çünkü hayatını boşa harcadı ve son dileğe benzer şekilde ölümle yüzleşmekten korktu. Ama kahraman olmaktan uzun süre kaçınmasının nedeni Rumpelstiltskin'in değiştirilmiş zaman çizelgesinde bir kez çizmelerini çıkardığında Fiona tarafından bakılmasıydı. Ki bu sayede kendi hayatını yaşayabildi, kedi maması yemek ve tüy yumağı kusmak yerine tüylerinin kesilmesi onun için çok daha iyiydi. Hatta sınırsız krema bile verildi. Shrek dördün tek gerçek noktası bu diyebiliriz. Çünkü kedi gerçekten de rahat bir hayat sürmeyi başardı. Ancak bunu sadece Fiona'nın himayesinde keyifli ve huzurlu bir yaşam haline getirebilirdi.
Doğru olabilir mi? Rahat yaşamım yüzünden gerçekten yumuşadım mı?
Saçmalama lütfen. Kim en tatlı kedicik?
Benim.
Ben hatta kedinin ölümden Fiona'nın kollarına çekilmesi fikrini onların Shrek Sonsuza Dek filminde açıkladıklarını düşünüyorum. Rumpelstiltskin'in emrinde dünya daha kaotik ve tehlikeli bir yer haline geldi. Uzak uzak diyar, krallık, cesur ve çekici bir kahramana daha fazla ihtiyaç duyuyordu. Elbette çizmeli kedi dev ayaklanmasına yardımcı olabilirdi. Ama Fiona'nın zaten önderlik edeceği bir dev ordusu vardı. Bu da onun istediği bir şey değildi yani. Çünkü zaten yatmaya alışmıştı. Kedi ve Fiona alternatif zaman çizelgesinde tanıştıklarında Fiona gerçek aşkını beklerken yıllarca kulede yalnız kalmıştı. Kalbi tamamen kırılmış ve bitmiş bir haldeyken bile Shrek onu kurtarmaya gelmedi. Sonunda ejderhanın kalesinden kendisi kaçmak zorunda kaldı ve hatta özgür olduktan sonra bile hayatı kötü bir şekilde ilerlemeye devam etti.
Gerçek aşkın öpücüğü her şeyi düzeltmeliydi.
Evet doğru, bana da öyle söylemişlerdi. Ama beni o kuleden gerçek aşk kurtarmadı. Tek başına ben kendim kurtuldum.
Uzak diyarlara dönüş yolculuğunda ebeveynlerinin sihirli bir şekilde kaybolduğunu ve Rumpelstiltskin'in ailesinin krallığını ele geçirdiğini öğrendi. İşler daha da kötüleşti çünkü Rumpelstiltskin kendisi gibi devleri avlıyordu. Bu yüzden Fiona kimselerin olmadığı bir yerde saklanmak zorundaydı. Tahminimce bir süre onu seven kimse olmadığı hissine kapıldı. İşte tam bu kısımda başka bir olay ortaya çıkıyor. O da Shrek iki filminde. Shrek ikide çizmeli kedinin bize krala doğru fiyata hizmet etmeye istekli bir avcı olarak tanıtıldığını hatırlayın. Çünkü burada hikaye oraya evrilmekte. Rumpelstiltskin dünyanın her bir tarafından krallık için avcılar çağırıyordu. Hatta devleri öldürmesi için Fareli köyün kavalcısı bile gelmişti.
O sırada ölümle muhabbete girip ondan kaçmaya çalışan kedimiz uzak diyarlara gelmiş ve bu avcılardan biri olmuştu. Ancak işler hiç de beklediği gibi gitmedi. Çünkü o noktada kendisini koruyacak ve ilgilenecek birini bulmak istedi. Hayatı boyunca yalnız olan Fiona dost edinirken kedi ise onu koruyacak bir orduya sahip birinin evcil hayvanı olmuştu. Yani Rumpelstiltskin'den para alıp Fiona'yı avlaması gerekirken aslında onun bir nevi yaveri oldu. Daha da mantıklı şekilde kedi Fiona'nın hayatında olduğunda onu teselli edecek ve yalnız hissetmemesini sağlayacak biri olurdu. Ve kedinin hayatında Fiona olduğunda ona bakacak ve onu tüm lükslerle ve sevgiyle donatmak isteyen iyi bir eğitimli savaşçı kadın olacaktı.
Sen de Fiona birlikteyken Fiona'nın kalbinde söndüğünü sandığım bir kıvılcım gördüm. Bir an için neredeyse Fiona gerçek aşkını bulmuş gibiydi. Onun gerçek aşkı benim.
Eğer çizmeli kedi çizmelerinden vazgeçecekse en azından yetimhanedeki annesi gibi üzerine titreyecek biriyle rahat bir hayatı olmalıydı.
İyi ama sen çizmeli kedisin. Belki eskiden ama artık o isme sığmıyorum.
Ama kedi Fiona'nın dostluğu sayesinde o sadece yumuşacık ve tüylü olmakla kalmadı. Aynı zamanda Fiona'ya ve aralarındaki bağa da çok düşkün hale geldi. Sonunda Perito ve Kitty kedinin duygularını paylaşmaya ve savunmasız olmaya açması gibi çizmeli kedi de Fiona'ya yardım etmek için tekrar savaşmaya razı oldu. Fiona'nın laneti ve gerçek aşkını bulamadığı için hissettiği acı hakkında ona güvenerek Fiona'nın da kedi için aynı şeyi yaptığını düşünüyorum.
Büyüyü ben bozdum. Sen büyü biliyor musun?
Belki de kedi gerçek aşkını geride bıraktı, sürekli olarak dünyada yalnız hissetti ve ölümden korktuğu gerçeği üzerinden Fiona ile bağ kurmayı başardı. Son Dilek filminde kedinin beyaz kurtla karşılaştığında tüm hatıraları hayatında gerçekten önemli olan şeyleri görmesine yardımcı olan arkadaşlarıydı.
Şu an kendimle çelişiyorum. Çıkış yolunu kendim bulurum.
Ve Shrek Sonsuza Dek Mutlu filminde bu arkadaşının Fiona olduğuna inanıyorum. Bu yüzden kedi Fiona'nın yeniden kalbini Shrek'e açtığını görünce dev olan arkadaşına yardım etmeye istekli oluyor. Sadece Fiona'nın Rumpelstiltskin tarafından hapsedilmesinden sonra kedi cesurca şapka ve çizmelerini tekrar giydi ve onun hayatını kurtarmak için yardım etti. Çizmeli kedi Shrek'in hiç var olmadığı zaman çizgisinde kahraman olarak hayatına geri döndü. Çünkü Fiona'nın sonsuza dek mutlu olmasına yardım etmek için son hayatını da riske atmaya istekliydi. Peki siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Anlamadığınız kısımlar var ise yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.